Arkadaşlar merhabalar. yedinci sınıf Türkçe dersi İstiklal Marşı'nın kabulü metnimizin cevaplarını yapacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz sıkılmayın ve video uzamasın diye ben etkinlikleri okumuyorum ama okumanızı tavsiye ediyorum. Bir şey daha söylemek istiyorum. Etkinlikleri yaparken şöyle yapıyorum. Bazı etkinlikler siz buradan ya da kitaptan da yapsanız sizin yapabileceğiniz şeyler ama anlatmam gereken bilgi içerikli etkinlikleri beraber yapmak istiyorum ki sınıfta öğretmeniniz sorduğunda daha rahat cevap verebilirsiniz diye. Birinci etkinliğimiz arkadaşlar mavi balon olacak. Çünkü metinde bunlar geçiyor. Bağımsızlık yarışı, Mars, çalışkanlık. Hemen ikinci etkinliğimize geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız diyor. Arkadaşlar bu şekilde yazmak isteyenler durdurup yazabilirler. Bunu üzerinde konuşmayalım. Ee, uzamasın. Diğer sorularımız da şu şekilde. altı tane sorumuz vardı. Sorularımızı da bu şekilde cevaplıyoruz. Yazmak isteyenler durdurabilir. Biz diğer etkinliğimize geçelim. Yedinci sorumuz da yine aynı bu şekilde arkadaşlar. Yapmak isteyenler buralardan yapsınlar. Evet, gelelim üçüncü etkinliğimize. Bunu birlikte yapacağız. Metnin konusunu ve ana fikrini yazınız diyor. Metni okuduysanız İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi sürecinde yaşanan olaylar, durumlar, gelişmeler. Ana fikir ise bizim o okuduğumuz parçadan çıkarttığımız ders, nasihat, öğüte biz ana fikir diyoruz. İstiklal Marşı bağımsızlığımızın sembolü olduğu ana fikri ortaya çıkıyor. Devam edelim. <clears throat> Dördüncü sorumuz Mehmet Akif'in kişisel özellikleri bu şekilde sıralanmıştım arkadaşlar. Buradan yazabilirsiniz. Yine durdurup biz diğer etkinliğe geçelim. Evet, bunu birlikte yapacağız arkadaşlar. Beşinci etkinliğimiz aşağıdaki cümlelerin anlam özelliklerini belirleyip uygun eşleştirmeleri yapınız diyor. Sağ tarafta çocuklar bizim üç tane koşul sonuç cümlesi, amaç sonuç cümlesi ve neden sonuç cümlesi var. Buradaki cümleleri buralara göre kıyaslayacağız. Siz yazarsanız maddeler değişecek. Bu koşul sonuç cümlesine giriyor. Peki öğretmenimiz sorarsa nasıl cevap veririz derseniz şöyle yazarsanız bakın burada S S A var, şart eki var. Yazarsanız aynen şunun gibi düşünün. Ders çalışırsan dışarı çıkartırım gibi. İki, para ödülü konulduğu için bütün ısrarlara rağmen yarışmaya katılmamıştı. Bu cümlemiz de neden sonuç cümlesine girer arkadaşlar. Yarışmaya katılmamasının sebebi, bakın yarışmaya katılmamasının sebebi para ödülü konduğu için, zaten buradan sebebini de belirtiyor içinle. Üçüncü cümlemiz İstiklal Marşı çok beğenildiğinden dört kez okundu. Bu da yine neden sonuç cümlesine ya da sebep sonuç cümlesine girer. Dört kez okunmasının sebebi nedir arkadaşlar? Çok beğenildiği için diye cevap verirsiniz. Diğer cümlemiz Hamdullah Suphi İstiklal Marşı'nı yazması için Mehmet Akif'i ikna etmeye çalıştı.
Burada ikna etmeye çalışmak var arkadaşlar. Bunu niçin yapıyor adam? Bir çıkar uğruna yapıyor. Niçin? Onu da burada veriyor. İstiklal Marşı'nı yazması için. Yani Abdullah Hamdullah Suphi Mehmet Akif'i ikna etmeye çalıştı sonuç. Amacı da İstiklal Marşı'nı yazması için. Bu ama sonuç cümlesine giriyor. Ödül kaldırılırsa yazarım dedi. Bu da yine arkadaşlar koşul sonuç cümlesi. Kaldırılırsa, bakın burada şart kipi var. Yazarım ama kaldırırsanız diye düşünebilirsiniz. Milli Marş'ın yazılması için meclis yarışma açmıştı. Bu da amaç sonuç cümlesi. Meclis yarışma açması meclisin sonuçtur. Bunun hangi amaçla açmış? Milli Marş'ın yazılması için, nedenle karıştırmayın. Son cümlemiz, marş okunduğu sırada Mehmet Akif mahcubiyetten mecliste kalamamıştı. Bu da neden sonuca girer. Mecliste Mehmet Akif'in mecliste kalamamasının sebebi nedir? Mahcup olduğundan dolayıdır. Mahcubiyetinden. Yanlış yeri çizdik. Mecliste kalamamasının sebebi mahcup olmasından ötürüdür diyoruz arkadaşlar. Diğer etkinliğimize geçelim. <clears throat> Burada altıncı etkinlik, etkinlikte bize Mehmet Akif Ersoy hakkında hazırladığınız grup sunumunuzu gerçekleştirin diyor. Bu sınıf etkinliği, kendi arkadaşlarınızla yapacağınız etkinlik A maddesi. B, B'de diyor ki yaptığınız sunumu değerlendirin diyor. Ben şöyle bir değerlendirme yaptım. Siz de kendi sunumunuza göre değerlendirme yaparsınız. Diğer etkinliğe geçelim. Evet arkadaşlar, bunu birlikte yapacağız. Yedinci etkinliğimiz Mehmet Akif Ersoy'un hayatı hakkında edindiğiniz bilgileri kısaca yazınız. Arkadaşlar iki video öncesinde e, Mehmet Akif e, hakkında detaylı bilgi içeren bir video yayınlamıştım. Oraya da bakabilirsiniz. Bunlar kısa bilgiler. Mehmet Akif Ersoy e, hayatı ile ilgili bilgiler, tarihimizdeki yeri, eserleri ve işlediği konular da şöyledir. Ben sadece burada işlediği konuları söyleyip geçmek istiyorum. Yazmak isteyen arkadaşlarımız durdursun, yazsın. Arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy eserlerinin çoğunda anlatı ve övgüye dayalıdır. Vatan sevgisi ve din sevgisini ele almıştır diye yazabilirsiniz. Sekizinci etkinliğimiz. Arkadaşlar bunu birlikte yapalım. Aşağıdaki cümlelerde soru anlamı taşıyan fiillerin bulunup bulunmadığını belirleyiniz diyor. Soru anlamı taşıyan fiillerin altını çiziniz. Çocuklar burada biliyorsunuz soru her zaman Türkçe'de mi, mı ile verilirdi ve ayrı yazılırdı. Zaten burada da vermiş soru ekimiz mi, mı, mu, mü'dür ve her zaman ayrı yazılır demiş. Burada üç tane var. Evinize bu yıl taşınacak mısınız? Zaten soru sormuş. Püf nokta, dikkat ederseniz. Uğratır mı? Soru sormuş. Soru işareti var. Çıkmışlar soru sormuş. Burada soru sormamış ve soru işareti de yok arkadaşlar. Devam edelim.
<clears throat> Aşağıdaki fiilleri istenilen özelliklere göre çekimleyiniz. Burası biraz karmaşık gibi görünüyor. Birlikte yapalım çocuklar. Diyor ki birinci tekil şahıstan başlayarak üçüncü çoğul kişisine kadar yazmış. Ve burada da kelimeler vermiş. Kelimelerin kökünü vermiş arkadaşlar. Biz bu kökleri şimdiki zamanın olumsuzuna göre, gereklilik kipinin sorusuna göre ve geniş zamanın sorusuna göre. Ben burada birer tane açıklamak istiyorum. Şimdi belki sınıfta sorduğu zaman siz dinlemeli mi diye cevap verdiniz. Nasıl buldun derse en azından cevap veririz. Hem de yeni bir bilgi öğrenmiş oluruz. Bildiğimizi tekrar etmiş oluruz. Arkadaşlar şimdiki zamanın olumsuzu. Şimdiki zaman dediği için kesinlikle cümlemizin içerisinde yor eki olacak. Olaya biraz mantıksal olarak bakın çocuklar. Şimdiki zaman yor olacak. Olumsuz dediği zaman da ne olacak? M M A olacak. Tabii bu alan gelen eklere göre e, değişebilir yani. M M A da olumsuz yapıyordu. Şimdi bakalım. Sev kelimenin kökünü almış. Sevmiyorum. Şimdiki zamanın olumsuzu. Seviyorum, sevmiyorum. Sevmiyorsun. Bu da yine ikinci tekil şahısın olumsuzu olmuş arkadaşlar. Sevmiyorsun. Şuradaki sev kelimesi fiilimizin kökü. Şuradaki mimi olumsuz eki. Şuradaki yor ise şimdiki zaman eki. Buradaki um da birinci tekil şahıs. Tekrar edelim arkadaşlar. Sevmiyorum kelimesi şimdiki zamanın olumsuz olarak çekilmiş. Şimdi bunu analiz edelim. Sev kelimesi kelimemizin kökü. Miyorum buradaki mimi olumsuz eki. Bakın şu olumsuz eki. Yor şimdiki zaman eki. Um da birinci tekil şahıs. Şunu da yapalım. Sev kelimemizin kökü. Mimi olumsuz eki. Yor şimdiki zaman eki. Sun da ikinci tekil şahıs. Sev kelimemizin kökü mi olumsuz eki, yor da şimdiki zaman. Geniş zamanda bu şekilde veriliyor. Sev kelimenin kökü mi mi olumsuz, yor şimdiki zaman eki, buradaki uz da birinci çoğul. Sevmiyoruz. Kim sevmiyor? Biz sevmiyoruz. Sev kelimenin kökü mi mi olumsuz, yor şimdiki zaman. Buradaki sevmiyorsunuz, burada fazla yazılmış şurası, sevmiyorsunuz derken de buradaki siniz sınız da ikinci çoğul eki. Sevmiyorlar, sev kelimenin kökü mi mi olumsuz, yor şimdiki zaman, lar da kim sevmiyor? Onlar, yani üçüncü tekil şahısı veriyor. Şimdi buraya bakalım. Dinle. Gereklilik kipinin sorusu. Arkadaşlar bir kere burada soru dediği için mi mi olacak. Olaya mantıksal yönden yaklaşalım. Soru dediği için mi mi olacak. Evet.
Gereklilik kipi dediği için de meli malı olacak. Gereklilik kipinde biliyorsunuz meli malı vardı. Yani dinle ile ilgili kuracağım kelimede hem meli, meli malı olacak hem de mı mi soru eki olacak. Şimdi bakalım arkadaşlar. Gereklilik kipinin sorusunu diyor. Dinlemeli miyim? Burada dinle kelimenin kökü meli malı gereklilik kipi arkadaşlar. Mi mı soru eki arkadaşlar. Buradaki im de birinci tekil şahıs. Dinle kelimenin kökü meli malı gereklilik kipi, mi mı soru eki. Buradaki sin de ikinci tekil şahıs. Dinle kelimenin kökü meli malı gereklilik kipi, mi mı da soru eki, üçüncü tekil şahıs da böyle veriliyor biliyorsunuz. Kim dinlemeli o. Dinle kelimenin kökü meli malı gereklilik kipi, mi mı soru eki. Buradaki yiz de birinci çoğul kişi. Dinlemeli miyiz? Kim? Biz. Dinle kelimenin kökü meli malı gereklilik kipi, <clears throat> mi mı soru ve siniz de ikinci çoğul kişisini kapsıyor. <clears throat> Dinle kelimenin kökü meli malı gereklilik. Burada dinlemeliler mi derken buradaki ler üçüncü çoğul kişisini veriyor. Mi mı da soruyu veriyor. Son olarak arkadaşlar <clears throat> oku kelimesini geniş zamanın olumsuzuna göre çekeceğiz. Geniş zaman dediğine göre R, R, R olması gerekiyor bir kere kuracağımız cümlede. İkincisi olumsuz dediğine göre M, M da olmak zorunda. Bakalım. Okumaz mıyım? Buradaki arkadaşlar okumaz mıyım derken oku kelimenin kökü. Okumaz olumsuz olduğu için bakın okumaz M, M olumsuz. Mıyım sorusu bakın olumsuz sorusu. Buradaki ım da ben. Oku kelimenin kökü buradaki M M olumsuz. Mi mı soru buradaki sin de ikinci tekil kişi. Oku kelimenin kökü okuma olumsuzu sorunun okumaz mı sorunun olumsuzu üçüncü tekil şahıs. Oku kelimenin kökü buradaki okumaz mı dediğimiz e, M M olumsuz. Arkadaşlar şu Z'lerin hepsi de geniş zamanı veriyor. Bunu unuttuk, geniş zaman. Mi mı olumsuzun sorusu burada. Buradaki yız da birinci çoğul kişisini veriyor. Oku kökü, M M olumsuzu, Z geniş zaman, mi mı bu olumsuzun sorusu, siniz sınız da ikinci çoğul kişiyi veriyor. Oku kelimenin kökü, M M olumsuz, Z geniş zamandı. Lar üçüncü çoğul kişisi, mi mı da olumsuzun sorusudur arkadaşlar.
Devam edelim. Diğer etkinliğimize geçelim çocuklar. Etkinliğimiz burada bitmiş, bir şey hatırlatmak istiyorum. Sonraki metne hazırlık, Mimar Sinan'ın hayatı, eserleri ve kişisel özellikleri ilgili araştırma yapınız demiş. <clears throat> Ben bu videodan sonra Mimar Sinan'ın hayatı, eserleri ve kişisel kişilik özelliklerini anlatan bir video atacağım. Onun linkini de bu videonun altına da atarım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.